Herkese merhabalar, Didoş'tan Sırlar kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyor ve kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Sizlere uzun süreden beri video paylaşımında bulunamadım. Çünkü bu süreçte sizler için yeni tarifler araştırdım, buldum ve olumlu sonuçlar aldığım için sizlere bu tarifi paylaşma kararı aldım. Bugün sizler için çok az malzemeyle geniş gözeneklerinizden kurtulabileceğiniz bir tarif hazırlayacağım. Ancak tarifimize geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, eğer ki videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, eğer ki tarifimi deneyip de fayda gördüyseniz de bunu yorum kısmında belirtmeyi unutmamanızı rica ediyorum. Yapım aşamasına geçmeden önce tüm videolarımda da belirttiğim gibi maskemizi cildimize uygulamadan önce muhakkak bileğimizin iç kısmına bir parça sürerek beklemede kalmalıyız. Eğer ki herhangi bir yan etki oluşmaz ise cildimize rahatlıkla uygulayabiliriz. Çünkü burada homojen bir karışım oluşturduğumuz için bala, yoğurda veya kile alerjiniz olabilir. Eğer ki alerjiniz varsa kullanmanızı önermiyorum. İletmiş olduğum gibi bileğinizin iç kısmına bir parça sürelim, bekleyelim. Eğer ki herhangi bir kızarıklık, yanma, kaşınma gibi bir reaksiyon görmüyorsanız cildinize rahatlıkla uygulayabilirsiniz. E, tarifimizin içeriğine geçeyim ben. Tarifimizin içeriğinde bal var, iki yemek kaşığı yoğurt var ve bir çay kaşığı da kilimiz var. Kil, beyaz kil olabilir, yeşil kil olabilir, hiç fark etmez. Aktarlardan çok kolay ve uygun fiyata bulabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Şimdi tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle iki yemek kaşığı yoğurdumuzu karıştırma kabımıza alıyorum. Daha sonrasında balımızı alıyorum, yarım çay kaşığı. Bu arada bu maskeyi denedikten sonra memnun kalacağınızdan eminim. Çünkü deneyen birçok arkadaşım bu maskeyi muhakkak videomda çekmemi önerdiler. Sizin de eğer ki gözenek probleminiz varsa denemenizi tavsiye ediyorum. Kilimizi alıyoruz, bir çay kaşığı. Şimdi hepsini döktükten sonra iyice birbirine karışması için e, tahta bir spatula olabilir veya tahta kaşık olabilir. İyice karıştırıyoruz.
Şimdi tarifimizdeki malzemeler iyice birbirine karıştı ve bu malzemeleri eğer ki evinizde bir fırça varsa fırça yardımıyla uygulayabilirsiniz. Şu şekilde hemen gösteriyorum. Bu arada tarifimizi cildimize uyguladıktan sonra yine temiz cildimize uyguluyoruz. Çünkü eğer ki cildimiz ne kadar temiz olursa alacağımız sonuç da o kadar iyi olacaktır. Gözeneklerimizi iyicene açmış oluyoruz ki maskemizi cildimize iyice nüfuz etsin. Ben şimdi bu şekilde sürdüm. Ee, daha sonrasında sizler cildinize uyguladıktan sonra e, cildinize ortalama on beş yirmi dakika kadar kalabilir. on beş yirmi dakika kadar kaldıktan sonra cildimizden bu maskemizi önce soğuk suyla yıkıyoruz. Daha sonrasında da, e, cildimizi silerken de fazla bastırmadan, e, bir peçeteyle veya bir havluyla tampon hareketlerle kurulayacağız. E, ılık veya sıcak su cildimize değdirmiyoruz canlarım. Evet sevgili dostlarım, bugün de tarifimizin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimizde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.